Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz Türkçe. Bu bölümde sizlerle birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapıyoruz. Evet, kendinizi denemeye hazır mısınız? Haydi gelsin o zaman sorularımız. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz ki Türkçe yazılılarında her zaman bize bir metin verilir ve bu metinle ilgili sorular sorulur. O yüzden metnimizi çok iyi okumalıyız. Okurken de bir yandan dikkat etmeliyiz. Kahramanları kim, ne anlatılıyor, bunu yazan e, yazar bize hangi mesajı vermek istemiş? Bunları düşünerek de okumamızda fayda var diyorum ben. Metni okudunuz, sorulara geçtiniz. Cevaplandırmada kendinizi yetersiz hissettiniz. Lütfen tekrar okuyun. Ya da o soruyla ilgili bölümü bulup orayı okuyun. Evet, ben şimdi size güzel bir metin okuyorum. Metnimizle ilgili dört tane de sorumuz var. Daha sonra çoktan seçmeliler, eşleştirmeliler şeklinde devam ediyoruz. Her sorunun da puanı yanında yazılıyor sevgili çocuklar. Metnimizin adı Uçurtmam Beni Kaçırdı. Güzel bir metne benziyor. Bir gün babam eve elinde güzel iki uçurtmayla geldi. Kardeşim Bulut ve ben sevincimizden havalara uçtuk. Babamın boynuna sarıldık. Ben kırmızı olanı aldım. Kardeşim ise mavi beyaz çizgiliyi. O gece yatakta uçurtmamla ilgili epeyce hayal kurdum. Ertesi gün cumartesiydi. Uyandığımızda dışarıda pırıl pırıl bir hava vardı. Uçurtma uçurmak için orta şiddette bir yel esiyordu. Kahvaltıdan hemen sonra Bulut'la uçurtmalarımızı aldık. Beş dakika sonra kırlardaydık. Sırtlarımızı yele verdik, uçurtmalarımızı saldık. İkisi birden yan yana havalanıp süzülmeye başladılar. Onlar süzüldükçe biz de ipleri saldık. O da ne? Uçurtmanın ipi birdenbire kalınlaştı ve kendiliğinden belime dolandı. Ne oluyor demeye kalmadan da kendimi havada buldum. Göz açıp kapayıncaya kadar bulutlara dalarken son kez yere bakabildim. Kardeşim yerde nokta gibi görünüyordu. Bağırmaya başladım. Bulut koş babama haber ver. Uçurtmam beni kaçırıyor, çabuk ol. Babam kurtarsın beni. Uyan Burak, uyan. Kim kaçırıyor seni? Annemin sesiyle uyandım. Meğer düş görüyormuşum. Ben de derin bir oh çekerken annem kıkır kıkır gülüyordu. Harika değil mi sevgili çocuklar? Bir an ben de o anı yaşadım böyle. Oraya gittim. Evet, şimdi dört tane sorumuz var.
Bakalım neler sorulmuş ve kaç puan? Evet, beşer puan değerinde her soru, toplam yirmi puan. Sevgili çocuklar, ben e, yazmayacağım, uzun sürmesin diye sözlü olarak cevaplandıracağım soruları. Evet, tabii ki sizin yazılıda böyle bir şansınız yok. Metnin kahramanlarını yazınız. Metnin kahramanları, baş kahraman Burak, kardeşi Bulut, sonra ana e, yardımcı karakterler baba ve anne. Tabii ki cümleye büyük harfle yazıyoruz. Unutmuyoruz. Başlıyoruz. Sonuna nokta koyuyoruz. Özel isimleri büyük harfle yazıyoruz. Baba çocuklarına ne almış? İki çocuğu olduğu için iki uçurtma almış. Burak gökyüzüne nasıl çıkmış? Birdenbire uçurtmanın ipi kalınlaşmış ve Burak'ın beline dolanmış. Onu da kendisiyle birlikte göklere çıkarmış. Anne neden gülüyormuş? Çünkü Burak uykusunda rüyanın etkisiyle konuşuyormuş. E, Bulut'a söylediklerini anne duymuş. Çocuğunun rüya gördüğünü anlayıp onun haline gülmüş. Evet, şimdi gelelim. Bakalım başka hangi sorularımız var? Çoktan seçmeli. beş puan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir kelime kullanılmamıştır? Terim anlamlı kelime çocuklar bilim, sanat, e, spor dalı ile ilgili olabilir. İşte sanatın her dalı, müzik, bale, heykeltıraş, edebiyat, yani inanılmaz. Tıp, coğrafya, kimya, fizik ya da bizim derslerimizle ilgili olan işte sosyal bilgilerle ilgili, fen bilimleriyle ilgili e, kelimeler, matematik ve Türkçe ile ilgili kelimeler terim anlamlı kelimelerdir. Biraz fazla konuştum. Hemen geçiyoruz soruya. Tiyatronun ilk perdesinde çok güldüm. Perde terim anlamlıdır sevgili çocuklar. Evet, burada var. Şiirdeki mısra sayısı oldukça fazla sayıdadır. Mısra Türkçe ile ilgili bir terim anlamdır. Evet. Matematik dersinde doğru parçasını işleyeceğiz. Doğru parçası terim anlamlıdır matematikle ilgili. Yağmur hiç durmadan aralıksız yağdı. Tabii ki burada terim anlam yok sevgili çocuklar. D seçeneği. Evet. C bölümüne geldik. Aşağıdaki cümlelerde verilen kısaltmalardan hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? on puan değerinde sevgili çocuklar. Ee, ve çok sevdiğim bir soru tipi. Aldığımız ürünler T S E'nin kontrolünden geçer. T S E'nin son harfe göre gelmiş, E kesme işaretiyle ayrılmış, doğru. Akşam T R T'de basketbol maçı var. T R T'de yine son harfe göre gelmiş, kesme işaretiyle kullanılmış, doğru. Ablam T H Y Dan bilet aldı. Yani burada Türk Hava Yolları'ndan diye e, uzun haliyle ek gelmiş. Yanlış sevgili çocuklar. Burada T H Y'den demesi gerekirdi. O yüzden C seçeneği yanlış. Bakalım D'ye. K K T C'nin bayrağı kırmızı beyazdır. O da doğru. Son harfe göre gelir. Eğer kelime okunabiliyorsa tema gibi, e, tükoder gibi, o zaman ise kelimenin okunuşuna göre gelir. Temaya üye oldum gibi. Evet. Geldik Ç. Atasözlerinin ilgili olduğu konuları eşleştirelim. Wow, çok güzel. Atasözlerimiz var. Dört tane. Şimdi bakalım. Evet. Neler verilmiş şöyle bir bakalım. Eğitim, arkadaşlık, çalışmak, tasarruf. Emek olmadan yemek olmaz. Tabii ki neyle ilgili sevgili çocuklar? Çalışmakla ilgili. Emek olmadan aynısı. Büyüdüğünüzde e, siz büyüklerinizi izliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Hepsi çalışıyorlar. Aynı zamanda siz de ne yapıyorsunuz? Yazılılarınıza çalışıyorsunuz, derslerinize çalışıyorsunuz, bir emek veriyorsunuz. Ağaç yaşken eğilir, eğitim. Akakçe kara gün içindir. Akakçe burada para, tasarruf anlamında. Tabii ki e, tasarruf ediyoruz. Kara gün için derken hastalık olabilir, çalışamayacağımız durumu olabilir, ihtiyacımız olabilir. Tasarruf, tutumluluk. Körle yatan şaşı kalkar. Bu da arkadaşlıkla ilgili sevgili çocuklar. Çünkü kişiler yakın çevreleri birbirini etkiler. Etkileşim de olabilir, arkadaşlık da olabilir. Evet. <clears throat> Şimdi bu bölümü silmem gerekebilir. Çünkü silmediğim zaman öyle bir dalgalanma meydana geliyor. Bakın çocuklar, o yüzden siliyorum. Yoksa silmem, hepsi kalsın. Ama sorun yaşıyorum. O yüzden siliyorum. Pardon, D'deyiz şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki eki doğru yazılmamıştır? Evet, bu da yine karşımıza çıkabilecek soru tarzlarından yazım kuralları. Ki ekini öğrendik, değil mi sevgili çocuklar? Evet, ek olan ki daima bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ise ayrı yazılır. Bakalım şimdi, evdeki masayı boyatmaya karar verdi. Neredeki? Evdeki ya da ler getirelim sonuna kelimenin. Evdekiler anlamlı.
Evet, o zaman bitişik yazılır. Ek olan ki'dir bu. Göldeki kirlilik beni çok üzdü. Neredeki? Göldeki. Ya da ler getirelim yine. Sadece o kelimeyi okuyoruz. Göldekiler anlamlı. Bana öyle bir baktı ki gitmekten vazgeçtim. Bakın çocuklar, bu cümlede bir farklı söylem var. İster istemez bunu bu şekilde söylüyoruz. Bana öyle bir baktı ki gitmekten vazgeçtim. Buradaki bağlaç olan ki'dir ve kelimeden ayrı yazılır. Evet, bu... Heh, sen şöyle git bakalım. Bağlaç olan ki ayrı yazılır ve ler getirdiğimizde sadece o kelimeye ler getiriyoruz. Anlamsız olur. Bakın getirelim. Baktıkiler. Baktıkiler diye bir kelime kullanmıyoruz biz konuşurken. Anlamsız. O zaman ayrı ya da bir vurgu var. Buna çok önem veriyorum. O yüzden bu sorunun üzerinde biraz fazla duruyorum. Ee, okurken ya da söylerken o ki'yi biraz farklı söyleriz. Bana öyle bir baktı ki gitmekten vazgeçtim. Diğerinde öyle bir şey yok. Bakın göldeki kirlilik beni çok üzdü. O vurgu yok orada. Evet, D. Yarınki sınava çok çalışmalısın. Yarınki ler getirelim. Yarınkiler anlamlı. O yüzden yanlış olan çocuklar burada C seçeneği. Evet. Gelelim şimdi diğer sorularımıza. Şimdi şunu da yukarıya alayım ben. Kendi kendime de konuşuyorum böyle. Evet sevgili çocuklar. E, diyor ki bize aşağıdaki deyimlerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? Kulak kesilmek, çok dikkatli dinlemek. Kulak kabartmak, kulak vermek, kulak çınlatmak. Hmm. Kulak vermek, kulak kabartmak, kulak kesilmek dinlemekle ilgili. Kulak çınlatmak ise duymuşsunuzdur sevgili çocuklar. Ee, birilerini anmak, e, sohbet esnasında o kişinin ismini geçirmek, onunla ilgili bir anıyı anlatmak. Hatta anneleriniz diyebilir, ben e, arada konuşuyorum böyle. Aa diyorum arkadaşım görünce, akşam senin kulağını çınlattık, seni andık. Evet, burada farklı olan kulak çınlatmak. D seçeneği. Peki ben o vermeyi kısmını almıyorum. Sen niye geliyorsun? Tatlım ısrarla geliyor. Evet, geldik F. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlam deyince aklımıza gelen ilk anlamı çocuklar. Mecaz anlam gerçek anlamından uzaklaşmış halidir. Gerçek ise aklımıza gelen ilk, sözlükteki ilk anlamı. Adamın sert bakışlarından çok korkmuştum. Sert bakış mecaz anlamlıdır. Yaşadığı acı olayları bir türlü unutamıyordu. Acı olaylar mecaz anlamlıdır. Arabadan aldığı kuru bezle camları sildi. Kuru bez.
Yaş olmayan. Aklıma ilk bu geliyor ve bu gerçek anlamlı. D'ye bakalım. Zeynep sınavdan yüz alınca havalara uçtu. Havalara uçmak çok sevinmek anlamında. Bu da mecaz anlam. O zaman bizim aradığımız seçenek C seçeneği. Gerçek anlamlı. Evet, G'ye bakalım şimdi. Bakalım burada ne soruyor? beş puan. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin yerine hangi sözcükler gelirse cümlenin anlamı değişmez. Cümlenin anlamı değişmeyeceğine göre bizden eş anlamlı kelimeleri istiyor. İhtiyar adam köyümüze gelen misafirlere rehberlik etti. Çok iyi bildiğimiz kelimeler. İhtiyar, yaşlı, misafir, konuk, rehberlik, kılavuz. Nerede? Bakıyorum. Tabii ki C seçeneği. Yaşlı, konuk ve de kılavuz. O üsttekileri alma. O zaman sadece şöyle C'yi alalım. Evet sevgili çocuklar. Burada da zıt anlam eşleştirmesi var. Eşleştirme. Haydi bakalım. Yukarıdaki sözcükler zıt anlamları ile eşleştirildiğinde aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur? Ben de burada bir kalem alayım en iyisi. Kırmızı kalemimi alayım. Ödül. Zıt anlamlısı ceza. Evet burada. Cimri. Cimri eli sıkı demektir. Yani böyle çok vermek istemez, eşyalarını paylaşmak istemez. Cimrinin zıttı cömert. Eli açık. Her şeyini paylaşır. Kıskançlık yoktur. Yakın. Yakın, uzak. Uzak burada yok. Ama uzağın eş anlamlısı ırak var. Yakın, ırak, ağır, hafif. İki tane çarpı işaretimiz oldu. A seçeneği. Evet çocuklar. Yarıya geçtik. Çok az kaldı. Evet. Biraz sonra tamamlanacak sınavımız. Şöyle tekrardan yukarıya çıkmamız gerekiyor. Evet çıktık. Ve de wow, çok çıktı. Füsun öğretmen çok çıktı. L'deyiz sevgili çocuklar. Noktalama. Çok önemli. Noktalama işaretlerini, görevlerini lütfen çok iyi öğrenelim sevgili çocuklar. Evet. Şimdi birlikte yapıyoruz. Ceren Hanım Yarın piknik yapmak için göl kenarına gidelim mi diye sordu. Yay ayraç işlerine hangi noktalama işaretleri gelmelidir? Şimdi çocuklar, Ceren Hanım burada konuşmuş. O yüzden iki nokta. Başkasından alınan sözleri eğer konuşma çizgisi kullanmayacaksak tırnak işareti içine yazarız. Burada da tırnak işareti var. Yarın piknik yapmak için göl kenarına gidelim mi? Soru sormuş. Soru işareti ve cümlemiz burada bitti. Cümle bittikten sonra tırnak işaretini kapatırız diye sordu. Cümle sonunda nokta. Evet, iki nokta, tırnak işareti, soru işareti, tırnak işareti, nokta. Nerede? Evet, buldum. A seçeneğinde. Evet. A seçeneği. İki nokta, tırnak, soru işareti, tırnak işareti, nokta. Şimdi M'ye geçiyoruz. Bakalım. Şöyle ikisini görebilecek miyiz M ile N'nin? Görsek çok iyi olur değil mi sevgili çocuklar? Evet. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisinin, kelimelerden hangisinin eş seslisi yoktur? Eş sesli kelime neydi? Okunuşları, yazılışları, söylenişleri aynı ama anlamları farklı. Havuzda biraz yüz, sonra eve gel. Yüz eş seslidir. Pek çok anlamı var. Surat, sayı, yüzmek. Evin pencereleri soğuktan buz tuttu. Buz, buz. Buz eş sesli değil. Ahmet iki bardak çay içti. Çay, küçük ırmak. Bir de içtiğimiz çay var. Akşam çok şiddetli dolu yağdı. Bir yağış şeklinde dolu var. Bir de bardak dolusu dolu, içi dolu olan. O yüzden eş seslisi olmayan B seçeneği. Evet, neye bakalım? Anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacağız. Bu da beş puan. bir. Beğendim, çok yazdığınız hikayeyi son. Sevgili çocuklar, ben burada tamamını yazmak istemiyorum size. Ee, üzerine rakamlar koyacağım kelimelerin. Evet. Beğendim, çok yazdığınız hikaye son. Beğendim. Eylemdir. En sonda bu olacak. Kaç kelime var? bir, iki, üç, dört, beş. Beğendim sonda olacak. beş. Peki cümleyi kurayım şimdi. Son yazdığınız hikayeyi çok beğendim. Evet, anlamlı oldu. Son, birinci kelimemiz son. Hikayeyi olmaz. Hata yaptım. Farklı söyledim, oraya farklı yazdım. Son yazdığınız hikayeyi çok beğendim.
Şimdi oldu. Evet, iki. Seyrettim el trenin çocukları penceresinden sallayan. Evet, burada da yine ilk önce eylemi bulalım. Yapılan iş ne? Seyretmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu seyrettim en sonda olacak. Şimdi bakabilirim artık. El trenin çocukları penceresinden sallayan. Trenin penceresinden el sallayan çocukları seyrettim. Anlamlı oldu mu? Oldu. Trenin bir, penceresinden iki, el üç, sallayan dört, çocukları beş, seyrettim. Evet, tabii ki siz bunları yazıyla yazacaksınız. Ben kısalttım. Pratik oldum. Evet. Şimdi geçiyoruz diğer sorularımıza. Bakalım ne kadar sorumuz kaldı? Az kaldı, az. Keşke yazılılar da böyle çabuk geçse, değil mi? Evet, son soru. Yukarıdaki sözcüklerin alfabetik sıraya göre dizildiğinde hangisi en sonda yer alır? Bunu da kalemimle yapayım ben. Evet, şimdi bakalım. Ceviz, cep, cezve, cesur. Aa, Füsun öğretmenim ama bu çok kolay. Evet, bence de çok kolay. Ama her zaman sorular çok zor olacak diye bir şey mi var çocuklar? İlk harfleri hepsinin C. İkinci harfleri E. Hepsinin, evet, C, C, C. Şimdi o zaman üçüncü harflere kaldı işimiz. V, Z, P, S. Sevgili çocuklar, burada bir, iki, üç, dört yapmama bile gerek yok. Son sırayı sormuş. Hangisi en sonda yer alır? E bizim yirmi dokuz harfimizin sonuncusu hangisidir? Z. O zaman Z olan cezve en sonda yer alır. Diğerlerini bulmama gerek yok burada. Evet, sevgili çocuklar, bu bölümün de sonuna geldik. Sorular nasıldı? Keyifliydi değil mi? Sorular Mebders sitesinden. Dördüncü sınıf Türkçe yazılı soruları diye bakarsanız oradan bulup indirebilirsiniz sevgili çocuklar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Meyve sebze tüketiyoruz, dengeli besleniyoruz, kitap okuyoruz. Zamanımızı çok iyi değerlendiriyoruz. Ve başarılı olmak için ne yapıyorduk? Başarı, arı gibi çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.